Hanımlar, evinizi hala bu şekilde mi temizliyorsunuz? Hayatınızı kolaylaştıracak bir ürünle tanışmaya hazır mısınız? Şimdi sizlere temizlik alışkanlıklarınızı değiştirecek bir ürün tanıtacağız. İşte karşınızda Kohlemann Magic Spin Mop. Çift taraflı temizleme ve durulama haznesiyle, patentli pratik mop sopasıyla Magic Spin Mop size kolay ve pratik bir temizlik imkanı sağlar. Klasik spin moplarda durulama sırasında harcadığınız güç 18 kilogram iken Magic Spin Mop'la bu sadece 4 kilogramdır. Bu özelliği ile kolay ve zahmetsiz bir temizlik sağlar. 360 derece dönen mop başlık, köşe bucak demeden ışık hızında kusursuz bir temizlik sağlar. Özel tasarımı sayesinde katlanır ve açılır normal moplara göre daha geniş hazneye sahiptir. Özel patentli mop sopası. Mop sopasının sırrı Arşimet'in kaldıraç prensibinde saklıdır. Mop sopasının içerisindeki özel tasarım ve patentli denge kaldıracı sıkma işlemi sırasında ters ivmeyle hareket ederek çok az güçle mop başlığının inanılmaz bir hızla dönmesini ve durulanmasını sağlar. Tek bir dokunuşla ürününüz katlanabilir ve açılabilir özelliğe sahiptir. Gereksiz yer işgal etmez ve her yerde rahatlıkla muhafaza edilebilir. Durulama ve yıkama haznesi ayrı ayrı tasarlanmıştır. Ağız ve hazne genişliği normal moplara göre daha fazladır. Bu özelliği daha geniş alanları temizleme ve kolay kullanım imkanı sağlar. İşiniz bittiğinde katlayın ve kaldırın. Elektrik kullanmadan, eğilmeden, ellerinizi kirletmeden kolay temizlik. Magic Spin Mop'un sunduğu dönerli çift hazne sayesinde haznelerden birinde mop başlığını temizlerken diğer haznede durulama yapabilirsiniz. 360 derece dönen ve ulaşılması zor alanların temizlenmesini sağlayan mop başlık sayesinde koltuk, kanepe ve yatak altlarını rahatlıkla temizleyebilirsiniz. Islak zeminleri, parkeleri, merdivenleri, pervazları, camları, hatta tavanlarınızı dönebilen başlık sayesinde ovar gibi temizleyebilir. Mucizevi özelliği özel dokunmuş elektron içerikli mikrofiber mop bezinde saklıdır. Mikrofiber mop mükemmel bir emiş gücüne sahiptir. Bir kase suyu bile en ufak bir damlacık bırakmadan kusursuzca içine çeker. Bu özelliği mopun geçtiği her alanda kusursuz ve mükemmel bir temizlik yapmasını sağlar. Elektron içeriği sayesinde bir nevi elektrikli süpürge gibidir. Saç kıllarını, tozları vakum yapar gibi çeker ve içine hapseder. Durulandığı anda fiber özelliği sayesinde topladıklarını hazneye geri bırakır ve tam olarak temizlenir. Yüzeyinde zerre su damlacığı bırakmaz. Peçete parçacıklarını bile mıknatıs gibi çeker alır.
Mop sopası kullanıcı kişiye ve alana göre ayarlanabilir özelliğe sahiptir. Mop sopasında kullanılan malzemeler özel olarak üretilmiştir. Normal bir mopa göre daha kaliteli ve dayanıklıdır. Kullanılan paslanmaz çelik boru klasik moplara göre daha kalın ve dayanıklıdır. Mop sopasında bulunan aparatı sayesinde kolaylıkla mop başlığın dönüş hızını ayarlayabilirsiniz. En önemli farklılığı dayanıklılığı ve kalitesidir. Magic Spin Mop tamamen PP saf plastikten üretilmiştir. Artık hiçbir malzeme üretimde kullanılmamıştır. Kohlemann mühendislerinin denetiminden geçmiş olup 150 kilogram ağırlıklara kadar test edilmiştir. İçeriğinde kanserojen hiçbir boya ya da artık bir malzeme kullanılmamıştır. Tamamen Alman mühendislerce tasarlanmış olup Kohler güvencesinde tüketiciye sunulmuştur.